Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Mach ilkesine bakacağız. Önce Ernst Mach'tan kısaca bir bahsedeyim. 1838 ile 1916 yılları arasında yaşamış bir insan. Avusturyalı bir fizikçi. Bu ilkenin yanında bu herif diyeyim optik, akustik, işte duysal algı fizyolojisi, bilim felsefesi ve özellikle ses üstü hızlara yönelik çalışmalarıyla ün salmıştır. 1877'de sesten hızlı ilerleyen bir cismin nasıl girdaba benzer bir şok dalgası oluşturacağını anlattığı etkili bir makale yayınlamış. Sesten hızlı giden uçakların sonik patlamasına neden olan şey de havadaki bir şok dalgası aslında. Bir merminin ya da jet uçağının hızının ses hızına oranla günümüzde Mach sayısı deniyor. Örneğin Mach 2 ses hızının iki katı hızı demek. Şimdi Ernst Mach aslında göreliliğe kadar gidecek olan bir süreci açan bir adam. Bu herif şunu söylüyor. Yani hareketi, bu işin özü şu. Hareket halindeki madde. Yani hareket için kütle önemli. Bir de hareketi neye göre tanımlayacağız? Bu önemli. Newton biliyorsunuz bir tıpkı A4 kağıdında kareli düzlemler çizilmiş ve hareketi o kareli düzlemlere göre izah ediyordu. Mach ise bunun böyle olmadığını, hareketin anlamlı olabilmesi için başka bir nesnenin de yanında olması gerektiğini söylüyor. Yani göreli hızlardan bahsediyoruz. Einstein'ın genel ve özel görelilik kuramının temelini oluşturan şey. Ama tabii klasik fizik için ortaya atılmış şeyler bunlar. Mesela otobüs peronunda otobüsün içinde oturduğunuzda yandaki otobüsün geri geri gittiğini gördüğünüz anda kafanızı çevirdiğinizde sanki sizin otobüsün ileriye doğru gittiğini hissedersiniz. İşte buna Mach hareketi böyle tanımlamak gerektiğini söylüyor. Yani kime göre hareket ediyoruz ya da kime göre duruyoruz. Böyle olunca üç temel kavram ortaya çıkıyor. Biri kütle, biri eylemsizlik, bir de Newton'un kovası diye bir kavram var. Kütle kaba bir tabirle değişmeyen madde miktarıdır. Yani ben ne demektir kütle? İşte beni oluşturan atomların kütlelerinin toplamıyım ben aslında. Ben Ay'a da gittiğimde o kütle değişmeyecektir. Çünkü yer çekimi ivmesinin 6'da 1 oranında az olduğunu biliyoruz. Kütle değişmeyen madde miktarı. Bunun için hareketin önemli olduğunu, bir kütlenin var olması gerektiğini söylüyor. Ki Albert Einstein da bu kütlenin bir saf enerjiye dönüşebileceğini, işte enerji ve kütlenin yok olamayacağını, sürekli birbirlerine dönüşebileceğini söylemişti biliyorsunuz.
Kütle bu anlamda önemli. Eylemsizlik ise inertia dediğimiz bir Latince kökenli tembellik diye kaba bir tabirle çevireceğimiz bir kelime. Bu Newton şöyle tanımladı bunu. Hareket eden bir cisim hareket etmek ister. Nereden biliyoruz? Sabit hızda bir araç içindesiniz. Sabit hızda hareket edip gidiyorsunuz. Araç frene bastı. Ne yapmak istiyor? Araç durmak istiyor. Siz öne doğru eğilirsiniz o frene bastığında. Bu şu demektir. Eylemsizlik kavramı buydu. Yani frene bastığında siz öne doğru hareket ediyorsunuz. Çünkü gitmek istiyorsunuz. Hatta <laughs> komik bir tabirle yani camdan dışarı bile uçabilirsiniz. Hayır, ben gitmek istiyorum falan. Ya da duran arabada arabaya ani bir gaz verildiğinde ivmeli hareket yaparak hızlandığında siz geriye doğru yaslanırsınız. Çünkü durmak istiyorsunuz. Önceki hareketiniz durmak. Yani bu tür durumlara biz eylemsizlik diyoruz. Hareket eden bir cismin hareket etme, duran bir cismin de durmak istemesine biz eylemsizlik diyeceğiz. Bir de Newton'un kovası dediğimiz bir kavram var. Ne demek istiyor Newton burada? Topaç gibi dönmekte olan bir kova su düşünün. Kova döndürülmeye başlandığında su sabit kalır. Sonra su da dönmeye başlar. Sıvı kenara sürünerek kaçmaya çalıştıkça yüzeyi çukurlaşır. Ama kovanın sınırlayıcı kuvvetiyle yerinde kalır. Taşmadığını düşünüyoruz. Newton suyun dönüşünün yalnızca mutlak uzayın sabit referans sistemi içinde onun ızgara sistemine göre, videonun başında bahsettim, ele alındığında anlaşabileceğini ileri sürmüş. Bu sistemde kovanın dönüp dönmediğini yalnızca kovaya bakarak söyleyebilirsiniz. Ve suyun yüzeyini iç bükey yapan kuvvetleri iş başındayken görebilirsiniz. Yıllar sonra Mach, Ernst Mach bu argümanı baştan ele almış ve evrendeki tek şey su dolu kova olsaydı ne olurdu diye sormuş. Dönenin kova olduğunu nasıl bilebilirdik? İşte dönenin kova değil de su olduğunu iddia edemez miydik? Bu ayrımı görmenin tek yolu kovanın evrenine bir başka nesne daha yerleştirmektir. Yani göreli bir hareketle ancak bunu yapabiliriz. Örneğin bir oda duvarı veya uzakta bir yıldız koyabilirsiniz. O zaman kovanın ona göre dönüyor olduğu açıkça anlaşılır. Ama duran odanın ya da sabit yıldızların referans çerçevesi olmaksızın dönenin kova mı yoksa su mu olduğunu söylememiz mümkün değil. Allah'tan ki işte dünyadan baktığımızda güneşe hareket etmiş gibi görüyoruz. Ama iki nesnenin dışına çıktığımızda aslında hareket edenin dünya olduğunu görüyoruz. Gökyüzünde yine güneşe ve yıldızlara baktığınızda da benzer şeyi yaşarsınız. Dönen yıldızlar mı yoksa dünya mı diye nasıl bilebiliriz diye bu soru ortaya çıkar.
Durum bu. Yani Mach bunu böyle ortaya koymuş. Newton bir sabit bir referans sistemine göre hareketi tanımlarken, tek bir referans sistemine göre daha doğrusu. Ernst Mach bu birden fazla referans sisteminin olabileceğini klasik mekanik için söylemiş. Einstein de bunu alıp atom altı parçacıklarda işte özel genel göreliliğe kadar mevzuyu götürmüş. Mach ilkesi buydu arkadaşlar. Bu seriye böyle başladık. Devam edip gideceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fizikle kalın arkadaşlar.